Evet sevgili dostlar, bugün MasterChef yarışmacıların mekan açılışlarından birine daha geldik. Yağız Özçelik dükkan açmış. Burada Beşiktaş'ta mekan açtı. Sizlere onu görüntüleyeceğiz. Bir hayırlı olsun diyeceğiz Yağız kardeşimize. Evet. Merhabalar. Evet arkadaşlar, Tahsin de gelmiş açılışa. İki katlı bir yer zannedersem. Evet, Tahsin de gelmiş açılışa. Selamlar Tahsin, afiyet olsun. Nasılsın?
Aleykümselam abi, iyidir sen?
İyidir biz de. Dükkan açılışları devam ediyor MasterChef. Yağız kardeşimiz açıyor bugün de. Hayırlı olsun dükkanı. Gerçek, lezzetli
Tavuk dereyi.
Tavuk, kızarmış tavuk.
Aynen.
Evet, gerçek lezzetli kızarmış tavukları Beşiktaş'ta bu merkezi sokağın hemen ilerisinde yiyebilirsiniz. Balıkçılar Çarşısı'nın devamındaki bugün bir... Ne düşünüyorsun? Ne zamandan beri açmayı düşünüyordun bu dükkanı?
Yarışma bittiğinden beri düşünüyordum açıkçası ama nasip bugüneymiş.
Bugüne nasip oldu diyorsun.
Çok şükür de istediğim gibi de oldu. İçime sinesine güzel.
Çok güzel yere açmışsın. Güzel de bir mekan. Ferah. Tekrardan hayırlı olsun. Görüşürüz Tahsin. Kendine iyi bak. Evet arkadaşlar, ferah güzel bir mekan. Burası teras katı, ikinci kat. Buradan Beşiktaş'ın
Evet.